Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, dışarıdayız arkadaşlar. Ee,
Çocuk
babama gidiyoruz. Babam nerede? Babam burada değil mi? Yok, burası değil. Şeydeydim. Ha, bizim ev. Bizim evi görsem, bizim durağı görsem e, arkadaşlar babamı bulurum. Ama görmedim. Bu anne bura olabilir. Değil. Şey, kapının önünde arabası mı var? Anne kapının önünde arabası mı var babamın? Kapının önünde olmasını istiyorum. <laughs> Nedense. Oh. Ah, hava soğudu. Oha.
Diyanet'in ormanları.
Oha.
Niye
Ödüm koptu, ödüm koptu.
Niye?
Araba, araba buraya dönecek diye ödüm koptu.
Ben gerçekten korkuyorum oğlum.
<laughs>
Geldin gittin bana çektin ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba.
Anne sen otobüslerden korkuyorsan Mustafa da şeyden korkuyor.
Gerçekten korkuyorum.
Arabalardan.
Anne araba köpek öldürmüyor.
Gerçekten korkuyorum.
Araba felç ediyor.
Hadi
İstiklal
Öyle mi?
Caddesi. Arkadaş gördüğünüz gibi
Balkonlar çok küçük. Hep bu kadar mı balkon?
acayip düşük. Arkadaşlar bakın.
Hadi dört, beşinci gidişim.
Araba geliyor araba. Geldik de babamı göremedim ha. Anne acayip benziyor ama.
Hı?
Oha. Allah.
Balkon niye sesleri yapmadın?
Böyle düşken. Herkes Kur'an Kur'an kursu orası.
Neden yapıyorsun? Şey.
Hah, vidaymış, paslı vida. Ben de korktum ne düşürdüm. Ha. Ama ben buralarda hiç Tofaş göremiyorum. Oha Tofaş. Arkadaşlar Tofaş'a bakın. Tam dedim arkasına baktım Tofaş çıktı. Neyse. Şöyle.
Ya anne, babamı gelmedik mi?
Yok yani.
<laughs> Karakolun oradan mı çıktık? He. Şuradan döneceğiz. Bak hatırladım. Şuradan döneceğiz. Burası karakol ya anne. Ha burada. Durağı gördüm. Babam buralarda bir yerlerde. İkinci aralıkta. Şey, ışıklar açık yer göreceğim. Tamam anne. Perdesi olmayan ışıkları açık yer. Araba dönüyor. Evet, evet. Evet. Ben burada kaldım.
Telefonunu ver ben arayayım bakayım. Yalnız mı?
Dur bir dakika anne. Burası da değil.
Versene telefonu.
Yok şimdi değil. Ben gider bakarım anne. Yalnız mı değil mi diye. Babamın evini bilsek. Aa, sıkıldım. Şuradaki yerlerden çık. Sonra çıkamayacağına göre çıkabilirdi. Yok. Anne. Apartmandan ses geldi. Duydum baba ya. Burası ara sokak. Babam. Babam.
Bak şurada şu tamam bak şu ev.
Ha bu kadar.
Bak bu ev.
Video durur.